16 plakalı aracımız geçiş yapıyor. Dünyanın en enteresan arabası ya. Lastik yok, bir şey yok, her yere çıkıyor. Evet, şu anda ihtiyar heyeti geliyor. Ayhan abimiz. İhtiyarları iyi çıkar buraya diyorlar ama. Evet, Yaşar abimiz çıkış yapıyor. Başkan tabii ki öbür tarafı çıktı. Evet, Deli Mehmet abi çıkış yapıyor. Deli diyorum, onu sonra anlatacağım size niye dediğimi. Evet. En vefalı offroadçumuz geldi beni almaya. Diğerlerinin hepsi döndü gitti, görüyorsunuz. Ha, başkan geliyor beni kurtarmaya. Bir daha çıkacak galiba.
Olabilir.
Neyse, çekime devam edelim. Yapacak bir şey yok.
Hop.
Başkan burayı sevdi.
Araba geliyor. Hop.
Evet, offroad'da nasıl ölünür? <laughs> Offroad'da nasıl ölünür? <laughs> Başkanım.
Buyurun.
Fırat aradı, dedi ki ben orayı geri geri çıkarım dedi. Heavy duty var bende dedi. Gel Yaşar abi. Ayhan abiyle ikisinin yaşının toplamı 120 ediyorsa.
Sol sol. Sol yap.